Şimdi çıkıp gelsen keşke, görsen sensiz neler olduğunu. Eminim görüyorsundur ümmetinin suskunluğunu. Filistin kan ağlarken kimse bozmadı huzurunu. Allah'ın hesabı çetindir, kimse zannetmesin unuttuğunu. Ah benim güzel Nebim, yokluğun nasıl da can yakıyor. Tüm Müslümanları toplasak bir Ömer'in etmiyor. Yetim kalmış ümmetin, gözler seni arıyor. Ansızın çıkıp gelsen keşke, sensiz dünya çekilmiyor. Resulü kibriyasın sen, muhtaçtır sana cümle alem. En kıymetlimiz, yegane rehberimizsin her dem. Sen gidince yıkıldı alem, her tarafta yas, her yerde matem. Umulmadık bir anda gelsen, gül yüzünü bir görsem. Lal olup kalırız seni görsek, her anımız günah. Ahireti unutup dünyaya daldık, eyvah ki ne eyvah. Lafta kalmış Müslümanlığımız, affetsin bizi Hazreti Allah. Layık eylesin Rabbim mahşerde şefaatine, affetsin günahlarımızı, koysun cennetine. Habibi Muhammed hürmetine, acısın ümmetine.